Yaşam Ayavefe, hayırsever, girişimci ve yatırımcı kimliğiyle dikkat çeken bir iş adamıdır. Kendisi, iş dünyasındaki başarılarıyla adından sıkça söz ettirmektedir. İş hayatında gösterdiği başarılı performansın yanı sıra topluma olan duyarlılığı ve yardımseverliğiyle de tanınmaktadır. Yasam Ayavefe'nin yönetimindeki yardım projeleri, insanlara umut ve destek olmaya devam etmektedir. Bu projeler, ihtiyaç sahibi bireylere yardım etmek ve toplumda farkındalık yaratmak amacıyla hayata geçirilmektedir. Yasam Ayavefe'nin yardım projeleri sadece maddi destek sağlamakla kalmayıp aynı zamanda insanlara umut ve motivasyon vermektedir. Projelere katılan gönüllüler, topluma pozitif bir etki yaratmak için ellerinden geleni yapmaktadır. Bu projelere destek veren her birey bir taşın üzerine düşen damla gibi büyük bir etki yaratmaktadır. Yasam Ayavefe'nin hayırseverlik anlayışı, topluma karşı duyarlılığını ve sorumluluk bilincini ön plana çıkarmaktadır. Kendisi, iş dünyasındaki başarısını topluma hizmet etmek için bir fırsat olarak görmekte ve bu doğrultuda önemli adımlar atmaktadır.